Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz.
Kutlamasın. Iy.
Şuna bakın. Ortasına. Iy.
Ya kanka oraya hiç yürümeyeyim şimdi ya.
Kanka otobüsle gel.
Otobüsle mi? Zaten otobüs bir saattir geçiyor.
Bak bak. Havalı ya. Bana mı fırlatacaksın? Hayır. Elime fırlat. Gerizekalı. İğrenç biri değilim.
İğrenç birisisin, ortaokulda sümüklerini silip silip peçeteyi bize gösteriyordu.
Sadece <laughs> ama neden biliyor musunuz? Çünkü aşırı büyüklerdi ve arkadaşlarım da görsün ve benimle aşırı gurur duysun istiyordum. Ne? Bu iğrenç bir şey değil. Bu yaptığım harika bir şey.
Tabii canım.
Bekle lan sen. <laughs> Sana tüküreceğim şimdi.
Ya trafik parkı tabii ne bileyim.
Ne?
Ergen gençlerin yeri çünkü birazcık.
Ya amına koyayım.
Bence ergeniz. Değil mi?
Ve zamanında siz çağırıyordunuz bizi buraya.
Heh. Bu daha iyiydi. Tamam hadi bay bay. Eski manitam gel. <gasps> Eski manitamla bir... <laughs>
Aa. Babam TikTok kullanıyor.
Gerçekten.
Bir şey atmıyor, sadece izliyor.
Bu daha kötü. Bunu keşke bana itiraf etmeseydin. Artık babana o gözle bakamayacağım. Şimdi evrilecek. İyi, iyi seyredin. Ne oldu?
Çok korkunç.
Dedim ben sana aptal.
Yaparsın lan. İnanamıyorum.
Evet arkadaşlar, Hasan geldi. Biz niye tam herkesin ortasına şarkı söylüyoruz? Bak can aşırı kaşınıyor. Kaykayla kaşıyım. Hasan'la beraber.
<laughs> Kuzey Tekinoğlu.
Hiç komik değildi bu.
Ağla bir de, bayıl bir de. Hasan Dicle'yi izle, seni döverim.
Allah'ım lütfen düşmeyeyim amin. Ya hayır ama.
Amına korum seni.
Geçtim seni. Çok sıcak arkadaşlar.
Ezgi var yersin.
Arkadaşlar.
Hasan bana bak.
Dur bir dur.
<gasps> Aa, ben de tam...
Ya içinde kağıtlar vardı.
Ar İçine insan niye kağıt koyar?
Şeyler var ya böyle işte hoşlandığın kişinin adını yazıyorsun.
Aa, onu ben de yapıyorum.
Sikerim artık. Yaktım.
Şunu aç ya. Ya ben hiç ezberleyemiyorum. Aa, oo, evet. Evet arkadaşlar, bugün Hasan'ı kışkırtıyoruz. Bakın şu, şu, şu. Ay, konuşamadım. Çok tatlı değil mi? Cennetten çiçek mi topluyorum? Sadece burayı biliyorum.
Sen başka bir kollarda.
Ya ben yapamıyorum. Sözlerini açsana bunu.
Farkındayız.
Kim geliyor?
Ne?
O.
Ya Ebinen amca ortaya gel görürsün zaten.
Gerçekten mi? İnanamıyorum. Yok artık.
Hani?
Eski manitasını öbür öbür eski manitasıyla aldatmış.
Kanka. Evet.
Gerçekten de öyle.
Ne, hangi parka çıktın?
Hangi park buymuş?
Trafik parkında mısınız? Kafanızı sikeyim diyor.
Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda.
Olmuyor.
Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan.
Bitirdi şu an.
Tripoli Seda.
Vay.
Ağzını kapat.
Şey yapamam. Ama.
Hasan yapar mısın artık? Abone kan... Oha oldu. Abone kankam merak ediyordu ve etmedi.
Tadı bok gibi yapmayın sakın.
Lan telefonumu yakacaksın.
Yücel. Ya Dicle ile video çekersin ya da.
Yaksana onu. Yok yok yakma.
Hayır.
Bu ara arttırdım.
Ya yapma ya.
Kanka arttırdım, kız şunu.
Öğreteyim mi sana yapmayı?
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar korkuyorum. Çakmaktan korkuyorum.
Kısayım.
Çakmak yakmaktan korkuyorum.
Böyle yap.
Bak eline gazı dolduruyorsun.
Bu gazı bitiriyorsun amına koduğum.
<laughs>
Yakam. Çakmak gazı çektim amına koyayım, ölüyorum.
Onun yine konseri.
Ya of, nasıl abartır? Ay
Ya amına koyayım
Kanka tadı nasıl?
kafası, bir kafası
küçücük bir şey
Çekmişsindir.
vardı.
Tamam.
<gasps> Çok ayıptı bu. Ben şu an oy suratıma geldi.
Adı kim o?
Şimdi ne yapacağız? Mikrofon Hasan'da.
Camiye tuvalete gideceğiz.
Arkadaşlar altıma yapacağım. Aşırı geldi.
Helal lan. Dengeni, dengeni kur. Dikkat et.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kanka Recep çok komik.
Burada arkadaşım var.
Bu arkadaş işeyip geldi.
Ortaokul arkadaşım. Adı Bahadır. Merhabalar Bahadır.
Dur dur dur. Önce Hasan'a teşekkür etmen lazım değil mi? Seni işemeye götürdü.
Evet.
Arkadaşlar Hasan'a aşırı teşekkürler. Hadi gel, gel.
Evet.
Oğlum gel. Oğlum, oğlum gel. Allah.
Bıraksan beni gideceğim.
Nefret ediyorum Hasan'dan.
İşte geliyor. Ya.
Ya arkadaşlar görüyorsun işte boş boş videolar çekiyor. Ondan sonra yok YouTuber olacağım, bir şey olacağım falan.
Sür orada.
<laughs> Bir bok olamaz arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ama yine de destekliyorum yani.
Ya daha sabah biz bir aileyiz diyordun.
Gönlü kırılmasın çocuğun yani.
Popomu kaldıramıyorum.
Kanka indir.
Nisan yardım et.
Kaldırıp koyayım mı seni?
Olur. <laughs> Şey dur dur. Annemle bisiklet keyfi.
Kaykay alasım geldi kanka.
Bir şey bisiklet sürmeyi çok seviyorum arkadaşlar.
Kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir vlog çekiyoruz.
Evet. Bahadır'a bak. Çık. <laughs> Geliyor.
Ya. Bahadır oğlum sen bırak, eve sakat gideceğiz. Dur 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 no no.
Bu evrenin kralı biziz.
Dil uzat.
Herkes böyle yapsın. Recep.
Recep sen de.
Ay Recep sana çarpacağım diye aşırı korkuyorum. Dicle git peşine git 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 gidiyor.
Onlarla arkadaş olalım.
Ben binmem bu kaykay.
Nereye?
Öf, enseye bak. Saçınızı neyle yıkıyorsunuz beyefendi?
Dalin.
YouTube'a çıkıyorsun. Ne demek istersin? <laughs> Dur dur gel gel röportaj yapalım lütfen, buraya gel.
Kaça istiyorsun?
Kanka beş yüz okutalım yeter.
Okuturuz vallahi. Sahibi de yok zaten. Tamam. O zaman bu beş yüz eder.
yedi plus eder mi? Tamam, hiç sıkıntı yok.
beş yüz T L cep telefonu beş yüz T L dediler. Yuh.
Arkadaşlar döndürürsün.
Onu
Tam bir cimri.
cimri mi? <gasps> Nasıl yalanlar söylüyor?
Bana kahve borcu vardı, yemek borcu vardı, ödemedi.
üç beş T L'm var mı? Yok. Olsa ben zaten sana alırım.
Oğlum o kadar abonesi var, para kazanmıyor da kim kazanıyor YouTube'dan para? Yalan atıyor.
Nisa arkaya çıp çıp yapsana.
İnanamıyorum bazen sana ya. Çocuğum ama dikkat ya.
Minnoş, ala minnoş, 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 ala ala minnoş.
Siz ne?
Doğru doğru.
Ya ben de istiyorum.
Ne oluyor?
Şimdi kalır çeşmeden. Aa, merhaba arkadaşlar.
E doğru konuş ya.
Arkadaşlar merhaba.
Çekiliş mi?
Kardeşimizin YouTube kanalında çekiliş yapmak istiyoruz.
Evet,
Kendisi
Haberim hiç yok.
şu ve şu şuradan abone olabilirsiniz.
izin verirse.
Benim alnımdan abone olabilirsiniz.
Çekilişe katılmak için sadece katıldım demeniz yeterli oluyor arkadaşlar.
Hediye nedir?
Hediye benim.
Üstüne para ver.
Hediye bu çocuk.
Şu gördüğünüz e, jön jön olan çocuk hediye.
Harika tip.
Joker mi lan o?
<gasps> Joker arkadaşlar, bak bakınız.
TikTok'lu çorabı ona göre.
Ne kadar güzel.
Aynen öyle. <laughs>
Üf. Arkadaşlar bu Nisa tam bir vasıfsız, bunu söylemem gerekiyor size.
Kanka bir tek bayırda yapıyor ya.
Hani bu kız olmamış. Süpersin Nisa. Kral.
Çok havalı bir hareketti.
Ha. Burada demiyor, bu şarkı o değil.
Ben yap.
Açarım bak bu şarkı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşım kaykay kayıyor. Hadi kankim, hadi kankim, kankim kayabilirsin. Kankim.
Oli yapıyorum.
Hadi hadi hadi.
Geçeceğim mi bugün? Şeyin adı yetenek. Yaşıyoruz kendimiz.
Arada bir kalbimi yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Selam dayı. Hangi kalem fırçam ben de çizerim tuval.
Hangi tarafa?
Sağ.
Arada bir kalbimi yokluyorum.
Aa evdeki sakat galiba.
Cennetten çiçek.
Çocuklar bu ne?
Dicle sola kay.
Oturun valla.
Evet arkadaşlar, videomuzu seyrettiğiniz için aşırı teşekkürler. Daha önce hiç böyle şeyler söylememiştim. Arkadaşlar videoya like atınız lütfen. <laughs> Arkadaşlar. sen, sen niye çıkıyorsun? Beklesene beni. Çek ayağını çek. Bir dur. Bir dur ya, bir dur. Şurada kapanış yapıyorum. Arkadaşlar videomu izleyiniz.
Çok özür dilerim.
Artın olarak videoma like atınız. Artın olarak da arkadaş doğru.
Videonun sonunda videomu izleyin diyorsun.